Oh, selam arkadaşlar. Seri katiller. Şu an tekrardan saklanıyoruz. Duman galiba gizliye gitmiş. Aha, Duman burada. Arkadaşlar, ben birazdan yemek oynamaya gideceğim. Seri katil inşallah yakalanmam. İnşallah. Ve bugün seri katili öldüreceğiz. Evet, evet. Diğer mi? Ya da ben gideceğime sen gideceğim, olur mu? Benim kötü korkum var. Düt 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 düt. Tamam. Gideriz o zaman. Hadi gidiyoruz o zaman. Arkadaşlar, şimdi arıyoruz. İnşallah. Lan. Hayır. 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 Bıçak. Ölmeyeceğim. Hayır. Hayır. Aa, düzeldi. Evet, evet. Öldürdük arkadaşlar. Bu birkaç bir öldü ama. Eğer sevdiyseniz daha böyle seriler yapabiliriz. Oh ya, sonunda düzeldi. Aa, evet. Abone olun. Like atın. Hadi görüşürüz.